For what it's worth, hear me out before I eternally shut you out. Brighter days will come, no doubt. I'm better off without your love. What I'd expected was a man who loved and cared for me and for us. But all I got was emptiness. I'm better off without your love. I thought about it all night and made a deal with my heart. Did you think I would fall apart? Now watch me turn the tide. I'm better off without your love. It's better to be safe than sorry. I'm better off without your love. I wanna get my life back now. I'm better off without your love. I'm thinking better safe than sorry. I'm better off without your love. All I want now is just my life. For what it's worth, hear me out before I eternally shut you out. Brighter days will come, no doubt. I'm better off without your love. What I'd expected was a man who loved and cared for me and for us. But all I got was emptiness. I'm better off without your love. I thought about it all night and made a deal with my heart. Did you think I would fall apart? Now watch me turn the tide. I'm better off without your love. It's better to be safe than sorry. I'm better off without your love. I wanna get my life back now. I'm better off without your love. I'm thinking better safe than sorry. I'm better off without your love. All I want now is just my life.
Thanks, but no thanks. I'm out of your life. Move heaven and earth. I let you go once and for all. I'm better off without your love. It's better to be safe than sorry. I'm better off without your love. I wanna get my life back now. I'm better off without your love. I'm thinking better safe than sorry. I'm better off without your love. All I want now is just my life.
<laughs> Muhteşemdi.
Aha.
<laughs>
Ay.
Bu İngilizce parça da tam oturmuş. Almanca da bekliyoruz.
Tabii, tabii.
Sevgili izleyiciler, eğitim dedik ve eğitim alanında hizmet veren Almanya'daki vakıflardan bir tanesi de Türk-Alman Sağlık Vakfı. Eğitim çok geniş kapsamlı biliyorsunuz. Sadece çocukların okula gitmesi değil, sağlık da bir eğitim, insanların bilinçlendirilmesi de bir eğitim. Türk-Alman Sağlık Vakfı olağan genel kurulunu yaptı. Biz de oradaydık ve bu vakfın kurucusu Doktor Yaşar Bilgin yeniden başkanlığa seçildi ve vakfın çok önemli projeleri var. Hep birlikte izleyelim.
Almanya'da yirmi yıldır faaliyetini sürdüren Türk-Alman Sağlık Vakfı'nın Eylül ayında yaptığı genel kurulunda bu vakfın kurucusu Doktor Yaşar Bilgin yeniden başkan seçildi ve kongrede özellikle Almanya'da yaşayan Türklerin sağlık ve eğitim sorunlarına çözüm getirecek çok önemli kararlar alındı.
E, Türk Alman Sağlık Vakfı kurulduğundan sonra e, çalışma sahasını bu iki yönde geliştirdi. Seneye de bundan sonra da dediğim gibi bu iki kollarda çok daha çalışmak istiyoruz.
Bu projelerden biri sağlık konusunda.
Genel kurulda şu kararı aldık. E, Almanya'daki sağlık sisteminde Türk hastalarının maalesef siz de biliyorsunuz Fatih Bey, e, maalesef Almanca eksik olduğu için çok yanlış teşhis konuluyordu. Niyetimiz Almanya'nın bazı şehirlerinde bazı hasta anlaşma yapıp bu hastanelerden e, personel bakımından Türkçe bilen doktorların alınmasını sağlayıp belki bu konu bu hastanelerde Türklerin daha eğitim, daha sağlıklı e, bakımlarını elde etmeye çalışacağız.
Almanya'da dil sorunu yaşayan Türkleri yakından ilgilendiren projeyi Alman Sağlık Bakanlığı da önemsiyor ve destek veriyor.
İşte Alman Sağlık Bakanlığı Ulla Schmidt bize bir, yani bundan bir ay önce yazı yazarak da bizim yapacağımız projeye destek vereceğini söyledi. Himayesinin altına aldı bu projeyi. Ee, işte bu sene içinde, sene içinde Almanya çapında Türk basını beraber e, bazı büyük hastalıklarla ilgili Türk toplumuna eğitim programı yapmaya, yapmaya kararlaştırdık, yapacağız da.
Vakfın diğer projesi ise eğitim konusunda. Bu proje kreşlerde Türk çocuklarının Almancayı daha iyi öğrenmelerini sağlamak. Bu proje kapsamında Türk anne ve babalara da eğitim kursları verilmesi öngörülüyor.
Eğitim projesi var. Frühstart dediğimiz e, erken başlama, kreşlerdeki Türk ve yabancı çocuklarının daha iyi Almanca öğrenmeleri, anne babalarının daha katkı sağlamak için proje yapmaya yapıyoruz. Proje şu anda elli tane kreşte devam etmekte. Proje maddi destek olarak Türk Alman Sağlık Vakfı, Hertie Vakfı Almanya'da, Bökül Vakfı diye iki tane vakıf destek veriyor. Bir de Alman devletinden destek alıyoruz. Bu bir proje bir tanesi. İki, ikincisi de e, ailelerdeki meydana gelen şiddeti karşılamak için, bunlar karşı gelmek için de Türk basınıyla beraber bizim vakıf olarak da Alman iki şehir, üç şehrinde, işte Allendorf, Frankfurt'ta, Gießen'de eğitim kursları veriyoruz. Ve Türk toplumu daha çok nasıl yani uyuşturucuya karşı, naşita karşı faydalarına da bunları eğitip bunları topluma yaymak istiyoruz.
Türk-Alman Sağlık Vakfı'nın başkanı Doktor Yaşar Bilgin, Almanya'daki ikinci ve üçüncü kuşaktan veli olarak özellikle çocuklarının eğitimi konusuna büyük önem vermelerini istiyor.
Evet efendim, Türk-Alman Sağlık Vakfı'nın e, bu başarılı çalışmalarını Avrupa, Avrupa'da yedi gün olarak biz de izleyeceğiz. Yayınımızın başında demiştik ki izleyicilerimize bir e, hediyemiz var. Daha doğrusu iki izleyicimiz, e, talihli iki izleyicimiz. Şimdi gelin önce e, hediyelerle ilgili V T R'yi izleyelim. Ardından da telefonlarınızın başında olun. Çünkü arayan ilk iki kişiye verilecek bu hediyeler.
Avrupa'da yedi gün ve Yağmur Mobilya'dan Avusturyalı izleyicilerimize yeni sezon sürprizi. Linz'de yeni açılan Yağmur Mobilya ile Avrupa'da yedi Gün'ün işbirliğiyle iki Avusturyalı izleyicimize iki güzel sürpriz. Yağmur Mobilya'dan gelecek hediye için Avusturyalı izleyicilerimizin yalnızca telefon açması yeterli.
Bir talihliye şahane bir halı ve bir talihliye de iki kişilik uyku seti bugün veriliyor. Şimdi verilecek telefon numarasını hemen çevirin. Talihliler hediyeleri için hiçbir posta ve ulaşım masrafı ödemeyecek. Verilecek telefon numarası paralı telefon hattı değildir. Haydi telefon başına.
Evet efendim, Avusturyalı izleyicilerimiz hazır